Arkadaşımdan mesaj geldi. Diye çeki dağıtıyor, seni düşündüm. Hattın faturalı mı dedi.
Ben de arkadaşım olduğu için şüphelenmedim. Ona cevap verdim. Arkadaşım da bana bir e-posta gönderdi.
Onu Instagram hesabımda kendi mail adresimin olduğu yere yapıştırmamı istedi benden. Para kazanacağımı söyledi. Kredi kartımın ön ve arka fotoğraflarını ve bilgilerini istedi. Ben de arkadaşım olduğu için hiç şüphelenme gereksinimi duymadım ve dediklerini yaptım.
Akabinde hesabımdan çeşitli miktarlarda harcama yapıldığını fark ettim ve hesabıma giriş yapamadım. Arkadaşlarım beni arayıp benim hesabımdan onlara dolandırıcılık mesajları atıldığını söylediler.
Facebook hesabı üzerinde bahis ve iddia reklamları ve insanların para kazandığını gördüm. Hesabı takip etmeye başladım. Tabii işin içinde para var. Sonrasında bu hesap ile irtibata geçtim. Şikeli maç oynanacağını ve para yatırmam halinde büyük meblağlar kazanabileceğimi, bunun için ilk etapta 300 TL yatırmamı istediler. Sonrasında bana 34.750 TL para kazandığımı ve bunu alabilmem için 500 TL daha yatırmamı istediler. Baktım hesabımda para girişi olmayınca dolandırıldığımı fark ettim.